Herkese selamlar dostlar. Bugün yepyeni bir Clash Royale videosuna daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün arkadaşlar tekrardan lig kasmaya başlıyoruz. Bayağıdır bir süredir bırakmıştım. Tekrardan başlayıp en azından 5. lige ulaşmaya çalışacağım. Bu arada şunu da söylemem gerekirse hastayım arkadaşlar. Sesim birazcık kötü gelebilir. Şimdi gördüğünüz bu Pekka destesiyle benim öz kendime has destemiyle hemen savaşımıza girelim. Normalde biliyorsunuz iksir golemi de vardı ama ya iksir golemi bir tık yavaş arkadaşlar, ne yalan söyleyeyim. Fikrimi tekrardan değiştirdim. Şey yapmaya karar verdim. Bakalım domuz binicisi de güzel bir atak kartı ya. Şey var, o bir tık sıkıntı olabilir. Şöyle bir destemizi çevirelim. Şöyle oklar atalım o şerefsize. Şöyle bir havai fişekçi atalım, o gelmesin. Fişekçi yaşa. Bravo. Şöyle bir domuz binicisi atalım çünkü o da iksir harcadı ve binası yok diyecektim. Adam anti arkadaşlar maalesef, çünkü adamda iki tane bina var. Bravo. Bir tane vursaydı. Bir tane daha vur. Daha yeni başladık. Sakin, evet. Hemen ilk dakikadan arkadaşlar gördüğünüz gibi onu dağıt bir. Dağıt onu. Bravo. Sıçra. Şöyle güzel bir tomruk. Güzel savunma. Güzel savunma acı. Sen şimdi ortadan git, şu şeyi de kes. Tamam mı? Bak şimdi full taktik. Abi adama baksana, barbar kulübesi ne alaka dayı, barbar kulübesi ama çok iksiri kalmadı. 6 iksir verdi onu orada. Tamamdır. Yani fake bir deste mi oynuyor çözemedim. Adam muhtemelen bıktı. Elektro devlerden filan filan. Son zamanlarda bana da çok geliyor burada. Pekka. Hacı bizi burada Pekka çıkartır aga ya. Yapma be Pekka be. Kuleyi vermezsek sıkıntı çok vuracaktır ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bizde de iksir yok. Birazcık açıkçası orada durmamız gerekiyor. Bir şövalye bırakalım sağdan. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. <coughs> Şimdi acı. Açıkçası solu savunma taraftar değilim. Biz direkt sağ oynayalım. Şöyle şu şerefsizi de bir keselim orada. Şöyle bir domuz binicisi bırakıyorum. Ortadan da bir şövalye direktmen baskı. Orada bir tane de buz ruhu. Gider mi kuleye? Gitmedi. Orada onu attı. Sakin. Tekrardan ortadan şimdi gideceğiz. Solu bıraktım bu arada, haberiniz olsun.
Ya da bırakmayacağım lan, hadi lan. Arkadaşlar solu bir 15 saniye kadar savunabilirsek maç bitmez. Bravo. Şöyle bir oklar, çok güzel bir oklar pozisyonu. Yapma. 2, 1. Ah be, ucu ucuna. Şöyle bir tane tomruk atalım oraya. Vur fişekçi. Bravo. Ortadan bir Pekka salacağım şimdi ama. Saldım Pekka'mı. Şöyle bir tane oklar. Çok güzel. Hadi yavru ejder. Orta buz ruhuyla destekliyorum. Domuz binicisi sendeyiz koçum. Pekka, bravo Pekka. Domuz binicisi bir tane git. Yavru ejder vuruyor. Bravo yavru ejder. Kuleyi sök koçum. Bir tane tomruk. Onları öldürsün diye ama. Bravo. Bu kadar kolay, bir şey atmayacağım. <clears throat> Japon'u domaltarak başladık arkadaşlar. Japon'a hemen ilk başta güzelce yendik. Garip bir deste oynuyor. O desteğiyle zaten yenememesi normal. Ama yine şöyle baktığınızda adam anti 3 tane kulübesi var abi. Biz ne yapalım? Hemen ikinci maçımıza girelim. Güzel atladık. Yani hiç yoktan biraz ilerleyiş kaydetsek sonraki videolarda onu 5. lige tamamlarız. Adam 11 seviye diyor. Kanka bol şans diyelim şöyle. Şöyle bir tane tomruk. Yani Clash Royale eşleştirme sistemini az düzgün yapsaydın kanka yani. Şimdi normalde benim sevinmem gerekiyor ama rakip için üzüldüm arkadaşlar. Baksanıza 11 seviye şeyle Mega Şövalye bir şey yapamayacak ki o. Kendisi bilir abi, ben ne yapayım. Ama belli ki iyi bir oyuncu, onu da söyleyelim. Buraya kadar gelebildiğine göre bu seviyelerle çok da küçümsememek gerekiyor. Ben seviyelerden dolayı şey diyorum. Yoksa benden daha iyi oyuncudur. Ona bir şey demiyorum tabii ki de.
Ben de.
Evet. O bir tane daha vurdu. Güzel. Orada şövalyemizi bırakıyorum. Bir tane tomruk. Pardon arkadaşlar, biraz hastayım açıkçası. Tekrardan bunu belirteyim.
Atsın onu. Şöyle bir yavru ejder. Bir tık 2x açıkçası daha rahat ataklar yapacağız orada. Onu söyleyeyim. Büyücü atacaktır. Mega şövalye sen bilirsin patron. Şöyle biraz daha bekliyorum iksirimde olmasını. Tamamdır. Mega babayı saldık orada. Mega demişim Pekka'yı. Şöyle arkadan havai fişekçi. O Pekka'ya yetişir orada zaten. Burada bir domuz binici hata yapalım bakalım. Şöyle bir oklar. Güzel de bir oklar. Pekka şöyle bir tane tomruk bıraktım ama daha fazla vursun diye. Çok güzel. Fişekçi bir tane. Çok güzel. Sahayı muhtemelen aldık arkadaşlar. <coughs> Maçı çok da bir uzatmanın bir anlamı yok. Maçı direkt bitirelim bence. Uzatmanın bir anlamı yok. Sağ ol. Bence de bu üzerine düşen buydu yani. Rakibi şimdi hiçbir şekilde küçümsemiyorum. İyi oyundu diyeceğim şöyle. Yani bu seviyeleri karşıma sevinmem gerekiyor normalde biliyorum ama yani şimdi haksızlık. Ayıp oluyor karşıdaki rakibe. Ama yapacak bir şey yok dediğim gibi. Kazandık arkadaşlar. Güzeldi. Ama normal şekilde de eşleşme bizdeydi gibi. Çünkü Pekka var. Mega Şövalye'yi kesebiliyoruz. Neyse bir maç daha girelim bakalım. Umarım bu maçta da başarılı olabiliriz. Bu videoda kaybetmek istemiyorum. <clears throat> Evet şimdi daha eşit bir adam geldi gibi görüyoruz bakalım. Evet. Belki böyle bir deste var mı? Bu hangi desteydi lan? Şöyle bir şövalye. Çok güzel. Buz ruhu. Ortadan şey çok kes, çok güzel. Havanı orada kilitleyecektir şövalye. Çok güzel. Vuramadı. Ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Adamda iki tane bina var. Oğlum rakibin destesi çok hızlı. Burada Pekka'yı bırakacağım. Basarsa özellik. Şöyle bir tane tomruk. Güzel. <coughs> Zor bir maç bizi bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Adamda iki tane bina var. Şöyle bir domuz binicisini salalım orada. Pekka ona bir tane yapıştır baba. Bravo. Domuz binicisi vur kanki orada. Vurabildiğin kadar vur. Gönlünden ne koparsa. Fişekçi orayı temizler. Bravo fişekçi. Fişekçimize karşı okları var ama yapacak bir şey yok. Şöyle okları basalım arkadaşlar. Onlardan beleş hasar yemeyelim.
Şöyle bir şövalye. Şöyle bir tane de yavru ejder atalım. İksir yetmiyor. Maalesef o bir tık sıkıntı. Buz ruhunu aslında atabilirdik de bir tane vurdu maalesef orada. Dart atacaktır. Şöyle bir tane buz ruhu atalım. Donduralım orada. Tamamdır. Kanki dartı da alabilirsen aslında alamadı ama biz domruğu sallayalım. O hiç vurmasın. <coughs> Şöyle bir oklar. Çok güzel. Aman aman. Şöyle bir tane de Pekka. İkisi de vurdu abi. Şansa bak be. Şöyle bir tane yavru ejder. Şöyle bir tane tomruk. Güzel de bir tomruk orada aslında. Çok iyi. Gidelim. Çok güzel. Ortadan bastı onu ama. Çok güzel vuruyoruz. Pekka da gitti orada. Şöyle ona karşı bir darta karşı bir oklar. Çek onu orada Pekka. Ah be. Alan vuruyor alan. Çok güzel hasar çıkarttık Pekka. Tekrardan şöyle bir yavru ejder orada havanı kesmeye başlasın. Hemen orada desteklemek amacıyla bir havai fişekçi. Artı şey. Çok iyi. Bir oklar tamamdır. Vur kanka. Şöyle bir tane de biz oraya bırakalım ama maç bitti zaten. Şöyle üzerimize düşeni yapalım. Evet. Gayet güzel maçlar kazandık arkadaşlar bu videoda. Evet, şöyle kutumuzu da açalım. Artık seviyelerimizi biraz daha yükseltmek istiyorum. Gayet güzel yükselmişiz. Bir dahaki videoda da, bir dahaki lig videomuzda da umarım bu 12 gün içerisinde 5. lige ulaşırız. Bunu yapabileceğime inanıyorum açıkçası. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Biraz da hastayım açıkçası. Umarım videoyu beğenmiştirsinizdir. Fikir ve önerilerinizi yorumlarda bekliyorum. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.